Öğrencilere derste battaniye dağıttılar. Avrupa'da doğalgaz krizi. Rusya'nın doğalgazı kesmesinin ardından Avrupa'da yaşanan enerji krizinin etkileri kendisini göstermeye başladı. Orta Avrupa ülkesi Çekya'da hava sıcaklıkları 10 dereceye kadar düştü. Ekim ayının gelmesiyle birlikte geceleri 7 dereceye kadar düşen hava sıcaklıkları kapalı hava ve yağışlar sebebiyle özellikle sabahın erken saatlerinde de etkisini gösterdi. Çek öğrenciler okullarında havanın soğuk olduğunu ancak okul yönetiminin kalorifer yakmadığını ifade etti. Lise öğrencileri okulun bütçesini kullanarak bütün öğrencilere battaniye dağıttığını söyledi. Kış boyunca kullanılması için satın alınan battaniyelerin diğer okullarda da hayata geçirilen veya geçirilecek bir uygulama olduğu belirtildi. Doğalgaz krizi yaşayan Avrupa Birliği geçen hafta tasarruf önlemleri konusunda anlaştı. Çekya ve birçok Avrupa ülkesi tasarruf amacıyla kışın okulları ısıtmamayı planlıyor. Söz konusu battaniye görüntüleriyle ilgili sosyal medyada görüntüler paylaşıldı. İşte o video. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.